Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kombine bahislerin avantajları ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Öncelikle avantajlarından başlayalım. Yüksek kazanç potansiyeli. Kombine bahisler birden fazla maçın sonucunu tek bir kuponda birleştirmenize olanak tanır. Bu sayede doğru tahmin ettiğinizde kazançlarınız katlanarak artar. Heyecan ve eğlence. Birden fazla maçı takip etmek ve hepsinin sonucunu beklemek, bahis deneyimini daha heyecanlı ve eğlenceli hale getirir. Şimdi dezavantajlarına geçelim. Yüksek risk. Kombine bahislerde tüm tahminlerinizin doğru olması gerekir. Tek bir yanlış tahmin tüm kuponunuzun kaybetmesine neden olabilir. Daha zor tahmin. Birden fazla maçın sonucunu doğru tahmin etmek, tek bir maça göre çok daha zordur. Bu da kazanma şansınızı düşürebilir. Sonuç olarak kombine bahisler yüksek kazanç potansiyeli sunarken yüksek risk de barındırır. Bu nedenle bahis yaparken dikkatli ve bilinçli olmanız önemlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.